Şüpheli olmasa dahi her paket açılıyor mu gönderilen?
Evet, açılıyor. Yani bunu da bir satıcı olarak empati yaparak sizin yerinize koyduğumda ben de düşünüyorum. Yani çok güzel paketlediğim bir gönderi acaba neden açılır? İçindeki ürün kirlenir mi? Zarar görür mü? Paketleme zarar görür mü? Çok güzel, çok özenmiştim. İnanın biz de en az sizin kadar özeniyoruz. Paketi açmak da istemiyoruz. Kenarından köşesinden bakmaya çalışıyoruz ama yine baştan anlattığım gibi narkotiklik konulara, illegal bir takım içeriklere çok hassasiyetle yaklaşıyoruz. Ve emniyet birimleriyle, gümrüklerle bu konuda çok birlikte çalışmak durumundayız. Yasa dışı bir konuya aracılık, paravanlık ve yani işin içerisinde bulunma gibi bir noktaya bilmeden düşmemek için. Dolayısıyla bize gelen her paketin içerisine ne olursa olsun elimizden geldiğince bakılır. Bu bakıldıktan sonra, biz buna emin olduktan sonra bu paket global kurye firmasına gider. Orada da eğer ölçüleri müsaitse X-ray'den geçer, bir daha bakılır. X-ray'e sığmayacak bir gönderi ise orada da açılıp bakılır. Dolayısıyla burada aslında hem bizden hem de taşıyıcı diğer firmadan daha ülkeden çıkmadan iki kere bakılır.
Bütün ürünler X-ray'e giriyor mu?
Evet, ölçüleri eğer uygunsa bütün ürünler X-ray'e girer.
Çıkan.
İçinde de sıvı, metal vesaire göründüğü zaman içeri gerekirse açılarak bakılır. Açılıp bakılmış ürünler daha sonra repack adı altında bir bant vardır. Yani açıldı ve kapandı diye o bant çekilerek tekrar paketlenir ve gönderilir.
Yeniden bir paketleme yapılır.